Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün ördeklerimizi bıraktık. Şimdi hepsinin yanına gidelim. Birazcık yağmur yağışı var. Sularımız karışık. Daha demin su yüksekti de biraz inmiş. Alçalmış. Şöyle ördekçiklerimizin yanına gelelim. Bir maşallah alalım. Şöyle bir foto. Tamamdır. Arkadaşlar görmüş olduğunuz şu erkek benim. Şu ortadaki dişi de benim diye biliyorum ama tam çıkartamadım açıkçası. Tamam, o dişi benim de erkek hangisi benim de unuttum ya. Vallahi en büyük olan benim işte. <laughs> Belli olur o şimdi. Herkes dişisiyle gezer ya. Büyük ihtimal şu benden taraftaki benim. Görmüş olduğunuz gibi maşallah görüntümüze. Tam gaz hazırız sezonuza. Arkadaşlar bugün güzel bir haber. Kümesimi yaptım. Tamamen çok güzel oldu. Yani bir tane yaptım şu anlık. Hava yağmurlu çünkü onu da anca bitirebildim. Muhteşem bir kümes oldu vallahi. Yani ne bileyim. Ben marangoz alacak adammışım be. Babam da mı marangozdu? Arkadaşlar bakın şimdi. Kümesimiz orada. Yeni kümesimiz o. Evet arkadaşlar. Gidelim bakalım. Fıstık burada. Bak önüne kardeşim havuç atmış. Ben de getirmiştim. Havuç verecektim sizlerin karşısında. Ama vermiş. Bunu buraya koydum arkadaşlar. Bu tahta ya ıslanmasın diye. İçini görmüş olduğunuz gibi yaptım böyle. Ya mis gibi oldu. Vallahi mis gibi oldu ya. Diğerinden daha güzel oldu hatta. Eminim ben buna. Tahtaları baksanıza şunun ne kadar orijinal oldu ya bak. Şöyle aşağı ineyim. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Mis gibi oldu. Mis mis. Ondan azıcık küçük. Birazcık. Bunu ben alfa ile beta'ya yaptım arkadaşlar. Bu alfa ile beta'nın yuvası. Bunların follukları da muhteşem oldu yalnız. Onu da şu köşeye koyacağım. Şöyle yapalım da yağmur gelmesin. Neyse bunu sonra veririm ben. Önce bahsedeyim birazcık kümesimizden. Arkadaşlar çıtaları bildiğiniz kiremit çıtası arkadaşlar. Tahtalar da zaten tahta. <laughs> Perde tahta olarak geçiyor. Çıta arkadaşlar bir 27 metre vardı yanlış hatırlamıyorsam. 27 metresi 30 lira.
Ya da bu konulara sonra dönelim. Ben bunu başka bir video yapayım arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi çünkü. Gördüğünüz gibi yani kümesimiz muhteşem oldu. Bunun ayaklarına şişe geçireceğiz arkadaşlar. Tahta olduğu için içine çimento dökeceğiz. Tahta ayaklar ıslanmasın diye, çürümesin diye. Bence muhteşem oldu. Ben çok beğendim. Şunu da şuradan çivilersem daha düzgün olur. Şunu çivilemeyi unutmuşum dün. Bunu şu şekilde çivilersem güzel olur. Arkası falan yanı yönü kapalı. Gördüğünüz gibi brandayla, beyaz branda. Ben çok beğendim. Çok muhteşem oldu. Bir bunun gibi bir tane daha yapacağız. Bu da Amerikanların olacak yani yapacağımız. Bence gayet güzel oldu. Ne dersiniz? Nergizimize bak ya. Allah'ım maşallah, bir koklayalım. Allah'ım sen Muhammed, ne güzel kokuyor, ne güzel. Bir de unutmadan hayırlı cumalar dilerim herkese. Siz cumartesi izleyeceksiniz ama olsun. Cumanız mübarek olsun. Şöyle ördeklerimizin yanına gidelim. Fıstıklar, fıstıklar. Ne yapıyorsunuz siz? Bademimiz burada, asilimiz burada. Alfamız orada, betamız orada, Amerikanlarımız orada. Amerikan erkeğe bir isim bulamadık. Dişisinin ismini Nazende koydum. Benim bir Pekin ördeğim vardı. İsmi Nazende'ydi. Nereye gitsem oraya gelirdi. Şunun asilliğe bak be. Şunun asilliğe bak, asilliğe. Bak sen şu yaramazlara. Şöyle bakayım benim dişim erkeğim. Ha, burada benim dişi erkek burada. Evet, benim erkeğimin hangi kanadı kesik bilmiyorum ama ya bu erkek benim erkeğim. Tamam. Bunu nasıl ayırt edebilirim? Şimdi onu bakacağız. Belli çünkü. Kafası daha kıvrışık. Bakayım bakayım bakayım. Ya bu daha düzgün benimkine göre. Benimki daha büyük ama arkadaşlar fark ettiyseniz bakın. Daha büyük. Tabii tüylerini toparlaması gerekiyor. Oraya yemek atmışlar. Asilgil nereye gittiler acaba? Asilgil çok yaramazlar ha. Ha bak oradalar. Asilgil orayı keşfediyorlar arkadaşlar. Bak gördünüz mü nerede olduklarını? Şuradalar. Şu an Asil orada. Şuraya doğru kovalayacağım şimdi onları. Bakın. Orası derin çünkü biraz. Bir yarım metre falan derinliğinde. Ördeklerimiz alışsınlar, gezsinler, tozsunlar, her tarafı bilsinler ki kaybolmasınlar. Hadi bakalım çocuklar. Oy benim torpidolarım sizi. Bunlar çok tatlılar ya maşallah size. Yumuşak topalaklar. Heh, bakın orası çünkü şey arkadaşlar, bakın şimdi. Orası bayağı derin. Orada yüzebilirler de bayağı. Ben diğerlerini de getireyim ben buraya. Öğrensinler.
Arkadaşlar videonun sonunu kaçırmayın. Sonunda çünkü güzel şeyler oluyor gerçekten de bazen. Dün mesela düştüm. Hadi bakayım eşleşecekler onlar, dur. Dur gitsin eşleşsinler onlar. Onları bekleyelim. Şu Amerikanlara götürelim. Arkadaşlar dediğim gibi ağzından Alman diye çıkabilir. Bizim burada Alman ördeği diyorum çünkü diyoruz biz bunlara. Durun. Geçin bakayım bu taraftan. Allah'ım şu dün dişi var ya neler neler yaptı. Ha bakın onun sağ kanadı kesik. Tamam. Tamam tamam bak. Onun kanadı kesik, arasında boşluk var. Benimki sapasağlam. Hadi bakalım hadi. Abo. Muzur muzur. Hadi bakayım sizde sıra. Hadi geç bak, siyah izleyin. Aynen siyah izleyin. Siyah buranın hakimiyeti altında. Biliyor çünkü neresine. O bilen hayvan. Heh, bakın oraya gidiyorlar bile bakın. Hemen onların yanına gidiyorlar. Gidin bakalım gidin. Şunlar da bir eşleşsinler. Onları da geri götüreceğim oraya. Şöyle bakın. Bak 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 bak. İkisini ayırdı bak. Bir Amerikan dişim olsa var ya şunların yanına koyacağım. Alfa ile eşleştireceğim. Ortaya güzel şeyler çıksın çünkü. Bakın güzel yani, orası da güzel. Tünele alışıyorlar. O tünelden korkmamaları gerekir. Bizim... Dur bakayım eşleşecekler mi? La oğlum gel buraya gel. Şu beyaz var ya Nazende, gel buraya gel. Lan Nazende. Bak Amerikanları oraya alıştıracağız yavaş yavaş. Dün arkadaşlar anlatayım olayı, Nazende'nin ne yaptığını. Nazende önce setten aşağı uçtu. Yani düştü. Kendi isteğiyle atladı aşağı. Biraz gitti şöyle bir 10 metre kadar suya kapılıp. Ondan sonra onu zorla yukarı çıkarttım. Tabii tutamadım ha. Bunları ben tutmaya çalışırken oluyor hepsi. Komşumuzun oğlu sağ olsun. Aşağı düşüttürüyor. Yani kendi bilerek yapmıyor tabii ki de. Onu tutmaya çalışırken kendi düşüyor. Şunları da kovalayalım, oraya gitsinler. Orada arkadaşlar bu hayvan geri şuradan çıkıyor. Şimdi göstereceğim. Şunları bir götüreyim de biraz. Oğlum dur, oğlum dur. Lan. Şuradan çıkıyor arkadaşlar. Buradan suyun içinden böyle biz beraber gece gece yukarı doğru gidiyoruz. En sonunda o kadar yoruluyor ki artık pes ediyor, duruyor. Tamam diyor, artık tut beni diyor. Bildiğin resmen durdu. Aldım bunu kucağıma okşaya okşaya, böyle nasıl bir bebek tutulur onun gibi. Tuttum getirdim. Hadi git kızım, sen de git. Bizim yeşilbaşlar gitmiyorlar ama. Onlardan korkuyorlar, çekiniyor. Daha doğrusu sevmiyorlar Amerikanları. Bak oraya gittiler ne güzel. Şöyle bunların da ayrı bir fotoğrafını çekelim de. Şöyle. Bir dakika.
Ah, maha süper oldu. Bizim küçük çocuklar oraya gittiler. Ya artık ayrı ayrı geziyorlar. Benim aslında hoşuma gidiyor ayrı ayrı gezmeleri. Çünkü arkadaşlar ya Asil çok tuhaf bir ördek. Çok hem de. Ya şimdi onu ben satsam veya kessem çok üzüleceğim. Ya altından çıkacak yavruları da çok merak ediyorum. Satmak da istemiyorum veya kesmek de istemiyorum. Altından bir nesil alacağım yavru. Eğer baktım güzel çıkmadı, mecburen Asil'i arkadaşlar şey yapacağız yani uzaklaştıracağız. Kendim bunlardan üreteceğim direkt. Bakalım kısmet. Güzel oldu değil mi kümeslerimiz? Şöyle. Şuraya da bir tane konduracağım. Her taraf kümes yapacağım. Veya diğerini de yaptığımda onu tam bu tarafa çekerim. Onu da tam yanına koyarım. Güzel güzel olur. Yiyin bakayım. Yiyin, beslenin. Heh. Bak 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 gelişe bak. Bak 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 bak. Bak. Asil nerede? Gel gel gel. Gel Asil gel. Gel gel oğlum gel. Aman dur dur dur. Amerikanlar da gelir şimdi. Onlar da oradan nasıl bakıyor? Bak bak bak. Hiç usul usul geliyor. Benden uzak duruyor bir de. Karşı kıyıdan geçiyor. Bak. Şimdi gider betayna kapışır. Çok arsız ya. Bu ördek çok arsız ya. Bak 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 nasıl kaçıyor hayvan ondan. Şöyle Amerikanlarımız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ya sürü haline gezmeleri hoşuma gidiyor. Vallahi sürü halinde gezmeleri hoşuma gidiyor ya. Bunların folluklarını da nasıl göstereceğim arkadaşlar şimdi eve gitme. Aha gördünüz mü? Bak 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 onu dövüyor bak. La oğlum sen nasıl ezdirirsin kendini? Aa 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 çok ayıp. Çok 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 çok. Sen Asil'i dövüyordun hani. Ne oldu? Asil kesin liderliğini ortaya koymuş baksana. Ben yok yok ben bir an önce kümesi yapayım da ayrı ayrı besleyeyim ben bunları. Yok Asil vallahi Beta'yı da yoldan çıkartacak. Yok. Vallahi böyle olmaz. Bak bak Amerikanlarımıza sürerle. Ah kanatlar olsaydı şimdi. Bir tane siyah var içinde ya, bir tane. Şuna bak. Şöyle yakınlaştıralım.
Sürü halinde dolaşmaları hoşuma gidiyor. Ördeklerin sürü halinde dolaşması o kadar hoşuma gidiyor ki. Bunlardan da çoğaltacağız. Mesela sezondan gene arkadaşlar iki dişi daha bırakacağım ben. Mesela Alfa'nın yanında bir dişi bir erkek daha olacak yani. Toplamda erkek sayımız bir kat, dişi sayımız iki kat olacak. İki dişimiz var zaten, iki erkeğimiz var. Bunların yanına bir erkek daha veya iki erkek daha bırakacağım. 5-6 tane daha dişi bırakacağım arkadaşlar. Geri kalanını elden çıkartacağız tabii ki de. Hem böyle daha iyi olur üretim şeklimiz. Tabii çoğunluk onun yavrusundan bırakacağım. Dişilerden de bakayım. Eğer bunların badem gibi dişiler olursa badem gibi dişilerden bırakacağım. Şöyle bir şey, bir dakika atmacam geçiyor. Ördeklerin artık dilinden anlıyorum. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bizim uçamıyor badem herhalde. Çok, çok kilolu ya. Ben belki bademin yavrularından bırakmam. Onlar sadece öyle kalır. Onların yavrularını ayrı satarım. Ama sesi muhteşem, onu da söyleyeyim. Bunların yavrularından çoğaltırız olmazsa ya. Bunların yavrularından bırakırım ben. Bir erkek daha, iki erkek, bir de üç dişi bırakırım. Toplam 4, 6, 5 tane oluyor. Bir dakika. O zaman iki erkek yavru, 4 tane de dişi yavru bırakacağım. Büyük ihtimal. Ya böyle böyle bir şeyler yapacağız işte. Hapşıracağım arkadaşlar, kusura bakmayın. <laughs> Arkadaşlar ay kusura bakmayın. Şu an toprak kokusu var oldukça. Yağmur çünkü daha yeni dindi. Benim toprağa da yani böyle alerji demeyeyim de tuhaf bir hissim var işte yani. Hapşırıyorum toprak kokusunda veya nefesim daralıyor. Allah'tan fazla değil toprak kokusu, yoksa olsaydı konuşamazdım bile. Sanırım bize de kar geliyor. Allah'ım inşallah kar gelir. Baksanıza sisler çökmüş yani. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. İyi dileklerimle kalın. Abone olursanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere. Pamuk da orada, bakın nasıl olmuş. Görüşürüz arkadaşlar. Durun önce bir fotoğraf alabilir miyiz? Şöyle bakalım. Tamam. Hepinize görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.